Dünyanın En Esrarengiz Kayboluşları 4 serisi, Flannan Adası Deniz Feneri Bekçilerinin Gizemli Kayboluşu. 1900 yılının kış aylarında, İskoçya'nın batı kıyılarındaki Flannan Adalarında bulunan deniz feneri, bir esrarın merkezi haline geldi. Bu fener, gemilere yol göstermek için yılın her günü çalışmak zorundaydı ve burada 3 bekçi görev yapıyordu: Thomas Marshall, James Ducat ve Donald McArthur. Ancak 15 Aralık'ta fenerden gelen ışıklar söndü. Bir daha asla yanmadı. İpuçları az, sorular çoktu. Bu bekçilerin başına ne gelmişti? Hikayenin gelişimi, 20 Aralık 1900'de Hesperus adlı bir gemi, Flannan Adası'na yaklaşarak bekçilerle bağlantı kurmaya çalıştı. Ancak fenerde hiçbir ışık yanmıyordu ve bekçilerden cevap gelmedi. Endişelenen kaptan, bir mürettebat üyesini adaya gönderdi. Ancak o gün kimse beklemiyordu ki Flannan Adası'na ayak basan mürettebat, tarihin en büyük gizemlerinden biriyle karşılaşsın. Adaya gelen ekip, bekçilerin orada olmadığını fark etti. Her şey tuhaf bir şekilde normal görünüyordu. Fenerin kapıları kilitli değildi, mutfakta yarım kalmış bir yemek masada duruyordu, sanki insanlar aniden gitmişti. Üç bekçiye ait olan yağmurluklardan biri yerinde bulunamadı. Ancak hava o kadar kötüydü ki dışarıda olmamaları gerekiyordu. O zaman neden dışarı çıkmışlardı? Ekip, daha fazla ipucu bulmak için fenerin çevresini araştırdı. Deniz kenarına indiklerinde büyük bir kaya yığınlarının parçalandığını fark ettiler. Güçlü dalgalar bu kayaları yerinden sökmüş olabilirdi, ancak bu bekçilerin kaybolmasını nasıl açıklayabilirdi? Araştırmalarda bekçilerin hava durumuyla ilgili tuttuğu kayıtlarda ilginç bir detay ortaya çıktı. Thomas Marshall, büyük bir fırtınadan bahsediyordu ve korktuğunu yazmıştı. Ancak burada garip olan şu, o tarihlerde bölgede bir fırtına kaydedilmemişti. Meteoroloji raporları, adanın etrafında hava şartlarının sakin olduğunu söylüyordu. Bekçiler, kaybolmadan hemen önce hayal mi görmüşlerdi? Yoksa gerçekten de normalin dışında bir doğa olayı mı yaşamışlardı? Olayla ilgili birkaç teori ortaya atıldı. İlk teori, bir dalganın denizden gelerek bekçileri denize sürüklemiş olabileceğiydi. Ancak bu, üçünün de birdenbire dışarı çıkıp aynı anda bir dalga tarafından götürülmesini tam anlamıyla açıklamıyordu. Bir diğer teori, bekçiler arasında bir kavga çıkmış olabileceği yönündeydi. Belki de bir tartışma büyümüş, kavgaya dönüşmüş ve trajik bir sonla sonuçlanmıştı. Ancak bu teoriyi destekleyen herhangi bir fiziksel kanıt bulunamadı. En ilginç teori ise doğaüstüydü. Bölge halkı, adanın lanetli olduğuna inanıyordu. Rivayetlere göre adada, yüzyıllar önce oraya ayak basan kişilerin ruhları dolanıyordu.
Belki de bekçiler, bu ruhlar tarafından cezalandırılmışlardı. Ancak bu teori de diğerleri gibi sadece spekülasyondu. Flannan Adası Deniz Feneri bekçilerinin gizemli kayboluşu, üzerinden 100 yılı aşkın süre geçmesine rağmen hala çözülebilmiş değil. Bekçilerin iz bırakmadan kaybolduğu o soğuk kış gününde gerçekte ne olduğuna dair kesin bir cevap yok. Flannan Adası, sessiz ve izole yapısıyla, o günün sırlarını buz gibi soğuk taşlarının arasında saklamaya devam ediyor. Bu hikaye, tarihteki en büyük kayboluş vakalarından biri olarak akıllarda yer etmeye devam ediyor. Olayı çözecek bir ipucu bulunana kadar, bekçilerin kaderi karanlıkta kalacak. İşte tarihin en gizemli kayboluşlarından biri. Eğer bu tür gizemli olaylara ve tarihten gerçek esrarengiz hikayelere meraklıysan, kanalıma abone olmayı unutma. Her hafta seni daha da şaşırtacak hikayelerle burada olacağım. Sır perdesini birlikte aralayalım.